Evet. Antakya Şakşak köyü. Eski bir yapıya geldik. Tabi harabe olmuş burası. Berbat durumda. Komple taştan yapılma. Evet, kayınçoyla birlikte içeriye girmeye çalışacağız. Bayağı bir eski. Kaç yıllık vardır?
100 sene falan vardır.
100 senelik vardır. Gel gidelim içeriye doğru.
Girelim.
Bak burada bir çukur gibi bir şey var. Neci bura?
Orası
Kuyu galiba.
kuyu veya tuvalet çukuru olabilir. Yani direkler.
Bayağı bir eski. Riskli yani. Girmemiz de riskli.
Aynen.
Her an uçabilir yani ama bayağı sağlam yapmışlar ya. Komple kayalık.
Aynen.
İçeri bir bakalım da bayağı bir harabe.
Riskli o.
Galiba dubleks.
<laughs>
Dubleks bir yer. Çökmüş durumda komple. Ortadaki şeyler. Şu yukarı nereden çıkabiliriz?
Yukarı diğer taraftan çıkarık, arka taraf.
Aşağı mı inelim?
Aynen.
Bak burada boşluklar var. Ne için kullanmışlar acaba? Şuradan girebilir miyiz?
Ta diğer taraftan.
Burada ne var? Burada da başka bir yeri var. Şuradaki şeyler ne acaba ya? Pencereye benzer boşluklar. Ne olabilir?
Vallahi bilmiyorum.
Burası da aynı. Buradan çıkabilir miyiz?
Olabilir.
Şeyle örmüşler ya. Toprak karışık, saman.
Aynen.
Allah. Düşüyordum vallahi. Yukarıya çıkabilir mi buradan?
Çıkarız ya.
Dikkat et ha. Taşlar nasıl olmuşlar görüyorsun değil mi?
Aynen.
Gelebilir miyim buradan?
Gelirim.
Düşmeye dikkat et.
Malikane gibi bir şey yapmışlar da bayağı bir eski ya.
Aynen. <clears throat>
Bak burada ne bu? Küp şeyi gibi bir şey. Şurası şömine herhalde. Şömine yerine kullanmışlar.
Aynen.
Üstlere baksana şeylere. Kamıştan. Gel başka yerlere de öbür taraflara da bakalım. Burası şey ya sonradan
Burası biraz yeni olabilir.
beton dökmüşler sonradan.
Aynen.
Burası da tuvalet. Komple taş. Sen kuş avlamaya mı geliyorsun buralara?
Aynen. Buralara geliyor.
Ne oluyor en çok?
En çok her şey oluyor. Yani. Bak şuradan gidebiliriz.
Nereden?
Şuradan gidip üstten geçebiliriz.
Yukarıdan mı?
Aynen.
Bekle dur. Abi harabe olmuş durumda.
Kullanılmaz artık bura.
Sahibi kim belli mi?
Sahibi ben doğmadan önce vardı herhalde. Ben bilmiyorum. Sahibi belli değil.
Çocuklar var o zaman.
Aynen.
Her an çökebilirim ha. Fazla üstüne.
Hı hı.
Üstüne basma.
Ama güzel bir konuma yapılmış.
Hmm. Orada ne var?
Orada yine bir ev var.
Bir tane ama.
Aynen. Pencereler nasıl?
Hmm. Çok değişik bir yer ya.
Aynen.
Neyse bugünlük yeter. Aşağı doğru inelim de.
Aynen.